Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yufkayla yapılan 5 dakikada şipşak tava böreği tarifimi paylaşıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle hazır yufkamızı tezgahımıza açalım. Şimdi açtığımız hazır yufkamızın üzerine yağlayalım ve bir fırça yardımıyla bütün her yerinin bu yağı almasını sağlayalım. Bu şekilde bir fırça yardımıyla bütün yağı yufkaya yedirmiş oldum. Şimdi iç harcımızı koyalım. Tam yufkanın orta kısmına gelecek şekilde peynir maydanoz karışımı koydum. Ben birazcık da içerisine kaşar peyniri koydum. Çok güzel oluyor. Sizler de isterseniz koyabilirsiniz. Peynirimizi bolca koyduktan sonra yufkamızı açıldığı gibi tekrar geri kapatacağız. Yani zarf şeklinde olacak. Ve bütün katlarını tekrar tekrar yağ sürmemiz gerekiyor. Böylelikle hem çıtır çıtır hem de çok daha lezzetli olmuş oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün aralar teker teker yağlanmış oldu. Sizler de böyle yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Son katımızı da yağladığımıza göre şimdi tavaya alıp pişmesini bekleyelim. Tavamızın altını açtık ve böreğimizin yağlı yüzünün tavaya gelecek şekilde tavaya yerleştirelim. Alt tarafa pişti. Şimdi çevirmeden önce üst tarafını da yağlamamız gerekiyor. Ben bu şekilde tavanın üzerinde yağlıyorum. Çünkü tavaya koyarken elime yapışmasın diye. Evet, şimdi bir tahta kaşık yardımı ile böreğimizi ters çevirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızarmış, çok lezzetli görünüyor. Şimdi bu yüzü de piştikten sonra artık böreğimiz hazır.
Şimdi böreğimizi dilimleme vakti geldi. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bir bıçak yardımıyla dilimleyebilirsiniz. Ben dörde bölüyorum. Sizler nasıl isterseniz o şekilde sunabilirsiniz. Şöyle size içini göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel ve çok lezzetli oldular. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere.